MK Yapım'dan herkese merhabalar. Türkiye İstatistik Kurumu konut satışı istatistiklerini açıkladı. Bu sene Mart ayında geçtiğimiz yılın aynı ayına oranla konut satışı istatistikleri %21,4 azalmış olarak açıklandı. Peki bunun nedeni ne olabilir? Vatandaşa soracağız. Bakalım neler söyleyecekler. Konut satışları geçtiğimiz yıla göre bu sene %21,4 azalmış. Sizce neden azalmış olabilir?
Ekonomi çok pahalılaştığı için.
Ev fiyatlarından haberin var mı?
Evet, var.
Ortalama ne kadar bir ev?
2 trilyon falan.
2 trilyon ya 2 milyon.
Aynen.
Bu civarda değil mi?
Bir de bu yani normal bir ev için geçerli. Yani kim bilir villalar ne kadar.
Yani millet ev alamıyor yani pahalılıktan dolayı. Herkes kirada kalıyor. O olabilir.
Para olmadığından.
Para yok diyorsunuz.
Evet.
Peki ortalama bir ev fiyatı ne kadar sizce şu anda?
1500 lira diyorlar.
Yani 1 milyon, 1,5 milyon civarı.
1 lira, 1,5 milyon diyorlar.
Bu nedenden dolayı mıdır diyorsunuz?
Elbette. Zaten asgari ücretle aldığı maaş ne kadar? 7500 lira. Bunun adam 5000 lirasını ev kirasına veriyor. 2500 liraya mı alacak?
Alamıyor değil mi?
Alamaz. Bu saatten sonra hayal, yani ben ev aldım diyen adam baba olması lazım. Bunlar alıyor evi. Artık öbür günlerin ev alma şansı bitti.
Yok mu?
Yok.
Peki siz ne söylemek istersiniz? Sizce neden?
Aynısı. Ben 2009'da emekli oldum. Emekli parasından ev aldım. Ev yaptım. Ama şimdi
Şimdi yapabilir misiniz aynı parayla?
onunla çivi alamam, çivi. He, boş ver girsin.
Ev almayı hayal.
He, çivi alamazsın, çivi.
Ev işi bitti artık, bunlar bitti. Şimdi gerçekten gençlerimize gerçekten ve çok zor.
Gençler hiç mi alamaz?
Çok zor. Anadan babadan hani bir şeyler varsa bunlar alabilir. Yani öbür günler ölesey kadar bir ev için çalışacaklar ama boş gidecekler.
Enflasyon. Ben 2 sene önce evimi aldım. Aldığımda 350 milyar aldım.
350 bin liraya.
350 milyar aldım. Şu anda benim evim en kötü şartta 1,5 milyon. 350 lira, 1,5 milyon lira.
Geçen sene mi demiştiniz?
2 sene önce.
2 sene önce.
2 sene önce.
2 senede bu kadar artış yaşadı.
2 senede kaç katı yani? 3 katından daha fazla. Yazık günahtır kardeşim. Şimdi herkes ev alamaz yani. Ben gencim. Benim yaşım 30. Ben yani 30 yaşıma girdim. Ya ben Allah razı olsun babadan, açık anadan babadan destekle, kendi imkanlarımla, düğünde takılan takılarla falan iyi kötü bir evimi aldım. Ama şimdiki gençler çok zor ya.
Şimdiki gençler alabilir mi?
Vallahi çok zor. Anadan babadan yoksa ha bizim çocuklarımıza biz bir şeyler bırakabilirsek ne mutlu. Mesela benim evim var, ne olacak? 2 tane çocuğum var. Allah bağışlasın. 2 tane oğlum var.
Birine kaldı, diğerine olacak.
İşte birine vereceğiz, iyi kötü diğerine başka bir şeyler yapacağız.
Yani bizden kalırsa olacak. Kalmazsa çok zor.
Türkiye İstatistik Kurumu bir araştırma yapmış. Araştırmaya göre konut satışları, ev satışları geçen seneye göre bu sene %21 azalmış.
Evet. Evet.
Sizce neden?
Yani azaldıysa düzelsinler. Düzelir.
Düzelir mi diyorsun?
Evet.
Peki neden azalmış sizce?
Ya, o, neden azalmış? O zaman yatırım olmadığı için evle yıkıldığı zaman ondan azalmış.
Yatırım olmadığı için mi azalmış?
Evet, evet. Evet.
Peki bu kadar binalar yapılıyor.
Evet.
Azalma nasıl olacak?
O zaman çoğalacak. Ya, yaptık sıra çoğaltacak. Yaptık sıra çoğaltacaklar.
O zaman çoğaltacaklar diyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Ama azalma olmuş.
Azalma olduysa bir yapsınlar, bir düzelsinler.
Yapsınlar, düzelsin.
Evet.
Bunun nedeni şu anda yapılan gereksiz konutların fazla olması, insanların daha çok villa yapısı, yani kendi zengin olanların villa yapılarına yönelmesi. Bu yüzden de yeni yapılan binalarda talep oluşmamasından kaynaklanıyor. Bir noktada da insanların artık bütçesi yeni ev almaya el vermiyor. Şimdi eskiden bundan 5 yıl öncesine baktığımızda 200 bin lira kredi çekip 250 bin lira ev alabiliyorduk. Ama şimdi en fazla bankaların verdiği kredi miktarı 500 ila 600 bin TL arasında 3 milyonluk bir evde. Yani bir insanın 2,5 milyonu olacak bankasında ve üzerine 500-600 bin lira da para çıkacak. Yani zaten bankalarda çok para vermek de istemiyor işin gerçeği. Bu yüzden insanlar talep edemiyor bunu. Ve bir de bizim insanlarımızda şöyle bir gerçek var. Bir şeyin fiyatı başka bir yerde şuysa burada da artık bu olacak demek istiyor. Yani birisinin evi 2 milyonsa benim evim 2,5 milyon eder demek istiyor bizim insanlarımız. Bundan kaynaklanıyor bence.
Yani piyasadaki gereksiz bir fiyat artışından kaynaklı.
Evet, gereksiz fahiş bir fiyat artışı yarışı diyelim artık. Yani herkes rant peşinde. Herkes kendi fiyatını arttırıyor yani. Herkes cebine bakıyor.
Bence bunun şu son 5 yıl, 10 yıl önceye dayanıyor. Hükümetin uyguladığı son zamandaki yanlış politikalardan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Çünkü para el değiştirdi. Yani para şöyle zengin tam zengin, fakir tam fakir oldu.
Bu nedenden dolayıdır diyorsun.
Bu da dolayı aslında var, yapan var, binalarımız var ama halka ulaşmıyor diye düşünüyorum.
Yani konut az değil, fiyatlardan dolayı biz alamıyoruz.
Evet. Yani mevcut şu anda araştırılsa bence şu anda boş olan, kiraya vermeyen bir sürü konut çıkar diye düşünüyorum. Aslında üretimde var. Para el değiştirdiğinden kaynaklandı. Yani para üretenin elinde değil, aslında üretenin sırtından geçirenlerin cebine geçti.
Çok teşekkür ederim.
Bu yanlış politikadan dolayı aslında devlet, hükümet, yani devlet demeyeyim, hükümet ayrı, devlet ayrı çünkü. Yani burada bizim devletimiz her zaman devletimiz ama hükümetimiz orada yanlış bir politika uyguladı. O da Çin modeli dedi, işte tamamen üretimi destekleyeceğim diyerek aslında para el değiştirdi.
Şimdi bence bu Yani neye göre yapılmış böyle bir istatistik, ben de anlam veremiyorum. Şöyle çevrenize baktığınızda bir sürü evin özellikle bizim bu Karahasanlı Şemikler tarafında fazlasıyla yapıldığını görürsünüz. Üstelik bir gerçek var. Bütün dünyada olan ekonomik bir kriz var. Tabii ki bundan biraz da Türkiye, özellikle inşaat sektörü de bundan nasibini alacaktır. Ama genel olarak ben bu konuda böyle bir şey düşünmüyorum. Çünkü bundan 7-8 sene önceye baktığınızda mesela insanların %0,60'larla gene böyle işte hem ev sahibi oldukları, çok düşük araç kredileriyle araç sahibi olduklarını görürsünüz zaten. Bunları bütün bu toplum yaşadı. Öyle şişirmelerle veyahut da bir takım yani ben bunlara çok itibar etmiyorum. Çünkü insanlar sallıyor yani çoğu zaman.
En düşük ev 1,5 milyondan başlıyor ortalama. İnsanlar alabiliyorlar mı sence? Yani 3 milyon, 4 milyon, 5 milyonlardan bahsediyoruz. Sence biz bunu alabilecek durumda mıyız?
Ya
Yani toplumun alabilecek durumda mı?
şimdi bunu bugün alamaz. Herkesin tabii belli bir bütçesi var. Yani alan olur, alamayan olur. Durumuna göre. Bugün de mesela gene 500 bine de evler var. 1 milyona da ev var. 5 milyona da ev var. 15 milyona da var. Herkesin durumuna göre, bütçesine göre alabileceği muhakkak bir şey vardır. Çünkü herkesin bir düzenli geliri var. Yani bu geliri nispetinde alabilir diye düşünüyorum ben.
Geçen sene atıyorum 300-500 olan evler şimdi bu sene 1,5-2 milyon.
Tamam, onu asgari ücret de arttı. Adamların elindeki gayrimenkul değerleri de arttı. Arabası arttı. Bunlar da yani arttığı zaman onları da elbette alabilecektir. Her şey yerinde durmuyor ki.
Bu artıştan onlar da etkilendi diyorsun.
Yani aynen öyle. Bunların acaba anketlerini bilerek mi yaptırıyorlar? Ben de anlamış değilim ama sırf böyle yani hükümete vurmak adına bunu yapıyorlar. Ben çok yanlış buluyorum.
Bu araştırmayı Türkiye İstatistik Kurumu yaptı ama.
İnsanlara evet.
TÜİK açıkladı. Öyle bir durum var.
Ya TÜİK açıkladı da hani TÜİK tamam şu anki duruma yani konjonktüre göre haklı olabilirsiniz ama bundan bir geçen seneki veya ondan önceki yıllarda böyle değildi. Bu kadar da abartılı şekilde değil yani.